Rakım 800, hedef 1500 metre, 9 şiddetinde 5 yönünde, atış serbest.
Kalifikasyon testleri başarıyla tamamlanan KN-12 keskin nişancı tüfeği Haziran ayının başıyla birlikte Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın da envanterine giriş sağlayacak.
KN-12 değişken kalibreli Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmiş olacak olan ilk uzman nişancı tüfeği. Değişken kalibre olduğundan bahsetmiştik. 7.62 8.59 kalibre bir dakika içerisinde kullanıcı tarafından kolaylıkla kalibresi değiştirilebiliyor.
1200 metre etkili menzile sahip, modüler yapıda, dipçi katlanabilir, kullanım kolaylığı üst düzey olan bir keskin nişancı tüfeği. KN-12 değişken kalibreli uzman nişancı tüfeğimizin ağırlığı 7 kilo 200 gram ağırlığında, yaklaşık 1100 milimetre uzunluğa sahip. KN-12 değişken kalibreli uzman nişancı tüfeğimiz de diğer silahlarımızda olduğu gibi NATO standardı tüm kalifikasyon testlerini başarıyla tamamladı. Yaklaşık 6 aylık bir tasarım sürecinin ardından gerçekleştirilen, kullanıcının da katılımıyla beraber yaptığımız tüm kalifikasyon testlerini başarıyla tamamlamış durumda. Mayıs ayının sonu gibi de ilk parti teslimatımızı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yaparak Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırmış olacağız. 8.59 kalibre büyüdüğü için tabii 7.62 fişekten daha uzun mesafelere bir atış yapma, hassas atış yapma imkanı sağlıyor. Yaklaşık 1200 metre ve üzeri etkili menzile sahip. Etkili menzildeki dağılımı da 1 MOA, yani yaklaşık 3 santimetrelik 100 metrede bir dağılıma sahip silahımız. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde tabii bu yerleşme hamleleriyle beraber ilk defa böyle ürünler ortaya çıkmaya başlıyor. Biz de gurur duyuyoruz bu tarz ürünleri kendi kullanıcımıza, askerimize kazandırdığımız için. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde olsun, dünya literatüründe diğer silahlardan üstünlükleri var. Kesinlikle daha olumsuz bir yöne sahip değil.
Türkiye'nin ara kalibre atış yapabilen ilk uzman nişancı tüfeği olan KN-12 yaklaşık 1,5 kilometre menzil alanına sahip. Saniyede 860 metre hızla atış yapabilen tüfek, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkin ve caydırıcı gücünü artırmak için kullanılacak.
Başlamış dışarıda.
Olabilir.